Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanışı itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Borsada son 1-2 haftadır gelen yaklaşık 8-10 seanslık, bakın şu bölge özellikle, hatta daha da fazla gelen satışların tepkisi, güçlü tepkisi bugün öğleden sonra özellikle görüldü. En son analiz ettiğimizde 1420-1430 tepkisinin gelmesi gerektiğini, bir V hareketi yapması gerektiğini, 21 EMA'ya doğru hareketin hızlanması gerektiğini ifade etmiştik. Haftanın sonunda bu tepki geldi. Biz iki gün önce işte pazar günü yapmış olduğumuz analizden sonra yaklaşık 3 gün geçti. Dün bir miktar hafif tepki ve kararsız kapanış. Bugün ise öğleden sonra güçlü tepki tahtalara gelmiş oldu. Birçok tahtanın pozitif seyrin devam edişi ve dipten dönüş sinyali verişi endekste de bir miktar yukarı yönlü hareketin belki şu bölge, yani 1450'ye kadar ki süper trendin olduğu bölgeye kadar bir tepki hareketinin gelmesiyle sonuçlanabilir. Bugün bizim borsamız pozitif, yurt dışı ise oldukça negatif. Yurt dışı tekrar destek bölgesini sınamış oldu. Sanki biz onlardan bir gün önce hareket ettik diye söyleyebiliriz ya da birkaç gün önce hareket ettik diye söyleyebiliriz. Çünkü onlar dip bölgeyi sınadıktan sonra tekrar bir güçlü tepki vermiş. Ondan sonra bugün itibariyle tekrar dip bölgeyi trend dibine %1 düşerek yoklamış oldular. Tabi yarın bize yansıması ne olacak onu dikkatlice izleyeceğiz. Ancak gün sonu bizim endeksin pozitif kapatmış olması ve günün zirvesinde kapatmış olması, saatlik direnç noktası 21 EMA'yı kırmış olması, 120 dakikalıkları da kırmış olması, yani güçlü tepki devam etti. Bir süredir de zaten şurada yatay olarak hareketini sürdürüyordu. Normalde hedef ve en önemli direnç 1415 civarı görünüyor. Bugün 1410'a kadar geldik. 1415 civarı, bakın bu bölge güçlü direnç olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla o bölgeye geldikten sonra bir sağa sola bakmak lazım. Endeks ne yapıyor diye. Ama tabii tepkinin devamı mahiyetinde bir hareket gelecek olursa 1450'ye kadar hareketin devamı gelebilir. Negatif senaryoda ise en son dönmüş olduğumuz 1360 noktasının çok kritik nokta olduğu, 1360'ın kırılımı halinde 1180'e kadar hareketlerin, 1300 ve 1180'e kadar hareketlerin gelmesi gerektiğini belirttik. Şu anki haliyle bakın endekste bu zikzak hat devam ediyor diye düşünebiliriz. Yurt dışında negatif bir tablo olacak olursa bu hareketin bu şekilde onay alındıktan sonra bu şekilde bir yönelimi söz konusu olabilir. Şimdi bir yurt dışına bakalım. Yani bizim endeksimizin pozitif olduğunu, birçok tahtanın tepki verdiğini ve tepkinin de devamının geleceğini, dip dönüş sinyali, kısa vade için dip dönüş sinyali verdiğini ifade edebiliriz. Ayrıca bugün vade sonuydu.
İşte hafta sonu en sonki 3 gün önceki videomuzda şunu belirtmiştik. Vade sonu pozitif olacak diye. Vade sonu hakikaten güçlü tepkiyle ve pozitif olarak kapatmış oldu. Özellikle vade piyasada 1480'den gelen hareket, 1480-85'ten gelen hareket 1520'lere kadar, 25'lere kadar götürdüler. Dolayısıyla oradan işte yaklaşık 3500, 4000, 4500 puanlık bir hareket karşımıza çıkmış oldu diye belirtelim. Yurt dışına şöyle bir bakalım. Dow Jones'ta satış devam ediyor. Dow Jones'ta bir obo görüntüsü var. Tabii bakıldığında bu görüntü zayıf bir görüntü arkadaşlar. Yani obo görüntüsü var ve bir dönüş sinyali veriyor. Şimdilik kısa vadeli ufak bir tepki. Burada da 2-3 günlük satıştan sonra tepki gelebilir. Bu tepkiden sonra burada da o zayıf seyrin devamıyla karşılaşabiliriz. Bir S&P'ye bakayım. S&P'de benzer bir seyir. Dip bölgeyi bakın sınadıktan sonra şu bölge çok çok önemli S&P için. Şurada genişleyen üçgen yapısı var. Bakın şu şekilde. Tekrar orayı sınadı. Özellikle 4300 bölgesinin kırılma halinde 4000 şuraya kadar 4200 ve 4000'e kadar bir realizasyonla karşılaşabiliriz. Ki bizim analizimizde de işte bu yıl içerisinde özellikle S&P'de yaklaşık %15-20'lik civarda bir düzeltme beklediğimizi ifade ettik. 4600-4300'de arası olan düzeltme 300 puanlık bir düzeltme oldu. Bu 300 puanlık düzeltme yaklaşık işte %7 düzeltmeye tekabül eder. %7, %8 düzeltmeye tekabül eder. Bunun tabi 4600, 4000 makul düzeltme noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Ama tabi bu düzeltme noktalarında şunu takip edeceğiz. Buralar kırılıyor mu, kırılmıyor mu diye. Şimdi burası önemli bir destek noktası. Şurada daha önce belirtilmiş şu anki haliyle bir onay özelliği taşıyor ve buradan bir yukarı doğru bir hareket gelebilir ama onun devamı yine satışla karşılaşabiliriz. Şimdiye kadar ne oldu derseniz, şimdiye kadar bütün bu desteklerde bakın gördüğünüz gibi sert satışlardan sonra gelen desteklerde ikinci kez deneyip sonra güç toplayıp hep yukarıyı denedi. Bakalım bu sefer yine daha önce yapmış olduğu şekilde bu şekilde yukarı doğru gitmeye devam edecek mi? Yoksa işte bizim beklentimiz olan ufak bir tepkiden sonra tekrar bu yıl içerisinde o satış hareketini özellikle 4000 bölgesine destek yapmak üzere, güç toplamak üzere oraya doğru bir geri çekilme olacak mı diye dikkatlice izleyeceğiz. Şu an için destek bölgesinde olduğunu ve tutulduğunu söyleyebiliriz. Yarın yüksek ihtimalle yatay yukarı doğru bir piyasayla karşılaşırız diye yorumlayayım.
Yani burada tutunup bir miktar yukarı doğru hamle yapacaktır. Yani tekrar 4360'lara doğru süper trendin olduğu bölge 4380, buraya doğru bir atakla karşılaşabiliriz. Sonra ise onay mahiyetinde önümüzdeki hafta ve belki ondan sonraki hafta düzeltmelerin devamı gelebilir diye yorumlayalım. Bitcoin'de zayıf seyir devam ediyordu. Altında bu arada gün içerisinde bir negatiflik vardı. Fakat gün sonu gayet güzel, güçlü bir tepki geldi. Altında da, altının onsunda da Kasım ayında itibaren altında ben pozitif seyrin başlayacağını düşünüyorum. Uzun zamandır olan yatay bant hareketleri artık sonlanmaya yakın yerdeler. Ve buraların artık dip bölgeye oldukça yakın olduğunu ve bundan sonraki süreçte tepkinin devamını beklediğimi ifade edeyim arkadaşlar. Altın için yani pozitif duruş olacaktır diye yorumlayayım. Gümüşe de bakarım. DAX'ta satışlar tabii gün sonu daha erken kapandığından DAX'ta sert bir düşüş yönlü kapandı. Yarın yüksek ihtimalle S&P ve Dow Jones'a gelen hareketle, pozitif hareketle DAX'ta yine gap'li, sürekli zaten bu piyasa hep gap'li açıyor, gap'li kapatıyor. Dikkat ediyorsanız gap'li açıyor. Yukarı yönlü işlemler başlayabilir. Yani gap'li bir başlangıç olabilir. Ama seyir buradaki yükseliş trendini kırdığını ifade edelim. Bakın OBO görüntüsü içerisinde normalde bu bölgeye kadar bir realizasyon bunda da gelebilir. Sanki uzatmaları oynuyorlarmış gibi görünüyor. Bir Bitcoin'e bir bakayım. Bitcoin'de 41 binli rakamların üzerine atmıştı bugün. 41 binden destek bularak aynı altının paralelinde yukarı yönlü istek bunda da oluşmuştu. Burada özellikle 44-45 binli rakamlar direnç olarak karşımıza çıktı. Şimdi bu bölgenin üstüne atmayı başarırsa tekrar 50 binli rakamları Bitcoin'de görebiliriz. Bu da düşen trendin tepe noktasını tekrar sınamak üzere bir hareket anlamına gelir. Ama orta vadede tekrar realizasyonun devamını bekliyorum. Gümüşü merak eden arkadaşlar vardı. Gümüş onsta esas destek bölgesi 20'li rakamlar. Oraya kadar gelmeden bunu da almış oldular. Bakın şu bölge alınmış oldu. Yani ikili dip şeklinde tekrar oradan destek buldu. Normalde şuraya kadar olumlu negatif senaryoda 20'li rakamlara kadar gelebilir. Altına göre aşırı satıldığını düşünüyorum gümüşün. Gümüşün bu bölgesinin tamamını toplama bölgesi olduğunu ve sonraki süreçte şuradaki trend noktalarına kadar, yükselen trendine kadar hareketin devamını bekliyorum arkadaşlar. Yani burada taban oluşturup gümüşte, gümüş onsta yukarı yönlü işlemler olacaktır diye yorumlayalım. Bizim piyasamız nispeten pozitif olacaktır. Dolarda Negatif uyumsuzluklar başladı ve negatif uyumsuzlukların olduğu işte direnç bölgesindeyiz. Burada %3, %5'lik bir geri çekilme tekrar dolarda karşılaşabiliriz. Belki bir ay kadar veya daha hızlı yaparsa hareketini belki işte 1-2 hafta diyelim. Dolarda ufak bir realizasyonla karşılaşabiliriz. Dolar yorumumda genel anlamda böyle olsun. Yani özet olarak söyleyecek olursak yurt dışı piyasaların zayıf seyri devam ediyor. Ons altın ve Bitcoin'de tepki güçlü. Bizim piyasamızda tepki güçlü. Biz de tepkinin devamını bekliyorum. Ons altında ve ons gümüşte orta vadede özellikle Kasım ayından itibaren hareketlerin yukarı yönlü olacağını tahmin ediyorum. Tekrar 1900'lü altın için 1900 rakamların, hatta 2000'li rakamların önümüzdeki yıl hedefleneceğini düşünüyorum. Bizde de tabii gram altın ve gram gümüşe hem onstaki fiyat hareketleri olumlu yansıyacaktır. Orta uzun vadede dolardaki yükselişin de süreceğini, enflasyonist bir ortamdayız, süreceğini düşünüyorum. Dolayısıyla gram altın ve gram gümüş yatırımcılarının kazanma potansiyeli enflasyon üstünde bir getiri olarak karşımıza çıkar diye yatırım tavsiyesi olmadan genel yorumumuzu iletmiş olalım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.